Ne bakıyorsun oğlum? Orada işte orada görmüyor musun? He, kime dedi lan o? Bugünlerde kendimi kötü hissediyorum ya. Kardeş bu benim gol sevincim, herkes beğenecek. Ey aslanım köy. Bu golü ben atmışım gibi sevinin amına koy. Ulan onu bir tutarsam var ya. Ne oldu lan orada? Lan bir dur bir dur ya. Dur. Hala fol değil diyor ya. O adamın amına koyayım. Bak hakem fol diyorum ya. Top bende kardeş, ben başlatacağım. Ve hala bende. Fol kardeş gönder. Tamam usta tamam. Ah lan o kaçar mı be? Ah ulan atamadık. Gördün mü lan gördün mü ilk golüm? Hele şükür be. Daha çok atacağız gibi. Golü gördün mü lan golü gördün mü? Nasıl attım ha? Sen bir de dayının golüne bak. Aslan dayı. Hocam faul değil diyorum. Dayı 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 4-1. Bana faul yapanı bir bulursam. Bu sonuç 5-5 olacak. Oh be yıllar sonra gol attık ha. Aşkın olayım. Beni senden zaten attın tanattın.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.